Her şey Allah'ı tesbih ediyor. Her şey Allah'ı zikrediyor. Yerde ve gökte bulunan her şey, yer ve gök arasında bulunan her şey KUR'AN diliyle Allah'ı tesbih ediyor. Gerçi biz onların zikrini anlamıyoruz. Ancak 7'den 70'e ne varsa, toprağın altında, üstünde, ağacında, yaprağında, çiçeğinde, denizinde, ovasında, balığında, haşeratında, hayvanında, velhasıl her şey Allah'ı tesbih ediyor. Ama bunlar sorumlu olmadıkları halde Allah'ı tesbih ediyor ve Allah'ın emrinden bir milimde sapma göstermiyorlar. Ama biz sorumluyuz. Biz ahirette hesap vereceğiz. Ağaçlar hesap vermeyecek, hayvanlar hesap vermeyecek, haşerat hesap vermeyecek, toprak hesap vermeyecek, deniz, ova, güneş, yıldız, ay hiçbirisi ahirette hesap vermeyecek. Sadece biz vereceğiz. Çünkü biz sorumluyuz. Allah bizleri başıboş yaratmadı. Çünkü yaşadığımız her şeyden Allah bizleri sorumlu kıldı. Rabbimiz sorumluluk bilincinde olup Rabbimize kulluğun en güzel şeklini ifa eden kullarından eylesin.